Merhaba Oğlak ve özellikle yükselen burcu Oğlak olanlar. Mart ayında geride bıraktık. Şimdi Nisan ayına başlıyoruz. Nisan ayında öncelikle 25 Mart'ta yönetici gezegeniniz Satürn gerilemeye başlamıştı. Bu etkilerle birlikte aslında böyle hafif hafif bir içe çekilme, kabuğa çekilme, derin düşüncelere dalma, hayatı yeniden yapılandırayım ama nereden başlayayım, nasıl yapayım gibi düşüncelere dalma gibi durumlar sizin açınızdan söz konusu oluyor olacak. Bir de bu ay içerisinde iki önemli gezegen gerilemesi var yine. Yönetici gezegeninizin haricinde Mars gerilemeye başlayacak ve Plüton gerilemeye başlayacak. Ayın ilk 15 günü biraz daha hareketli geçirebileceksiniz diyebilirim. Özellikle evle ilgili konularda, çocuklarla ilgili konularda bir takım hareketlilik söz konusu, hareketler söz konusu olabilir. Şöyle söyleyelim. Ayın 7'sinde bir yeni ay var. Koç burcunda gerçekleşecek. Güzel bir enerjisi var. Bu da sizin 4. evinizde gerçekleşecek. Ev almak, ev satmak veya işte taşınmaz gayrimenkullerinizle alakalı bir takım girişimlerde bulunmak ya da taşınmak gibi konuların gündeme gelebileceği bir zaman dilimi söz konusu. Ama önemli bir gezegen transiti olmadığı için belki bir şehir değişikliği gibi bir durum söz konusu olmayabilir. Ya da gerileyen gezegenlerle birlikte, hatta yönetici gezegeninizin gerilemesiyle birlikte geçmişte yaşadığınız yerlere özlem, işte eski mahalleye dönüş gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bu yeni ay size biraz daha şanslı gelecektir diye düşünüyorum. Merkür Boğa burcuna geçiş yapacak. Merkür Boğa burcuna geçtikten sonra 6 Nisan tarihi itibariyle 22 Nisan'a kadar böyle güzel enerjiler söz konusu olacak. Boğayı ilgilendiren konularda haritalarınızda çocuklarla ilgili girişimler, yeteneklerinizle ilgili konular ve sosyal çevreyle birlikte işte sosyalleşmeler söz konusu olabilir. Bir takım kurslara gitmek isteyebilirsiniz ki bu aşçılık kursu gibi kurslar söz konusu olabilir. Yemek içmekle alakalı biraz ekstra hareketli bir zaman dilimi geçirebilirsiniz. Ancak Merkür 28 Nisan tarihinde burada gerilemeye başlayacak ve 22 Mayıs tarihine kadar da gerilemesini devam ettirecek. Dolayısıyla biz bunun etkilerini bir 25-24 Nisan gibi hissetmeye başlayacağız. O yüzden aslında Nisan ayının 15'inden sonrası için herhangi bir alanda yeni planlar yapmamaya, yapıyorsak da işte sözleşme imzalamamız gerekiyorsa satır aralarını çok iyi okumakta ya da yapmak istediğimiz şeyi enine boyuna çok iyi bir şekilde düşünüp doğru bir şekilde karar vermekte fayda var. Merkür çünkü Boğa burcunda aslında çok analitik düşünür, çok mantıklıdır, risk almaktan kaçınır, her şeyi enine boyuna düşünür ama gerileyeceği için zihinde bir bulanıklık, bir dirayetsizlik, bir emin olamama, ciddi bir kararsızlık durumu da söz konusu olabilir. Karar vermekte çok zorlanabileceğiniz durumlar yaşayabilirsiniz.
O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Özellikle çocuklarınızla alakalı varsa çocuklarınız, yeni bir girişimde bulunmamakta fayda var. Bununla birlikte geçmiş aşklar gündeme gelebilir. Yani geçmişte aşk yaşadığınız, birlikte olduğunuz bir insan yeniden karşınıza çıkabilir. Onunla yeniden bir şeyleri denemek isteyebilirsiniz, bir şans vermek isteyebilirsiniz ama Merkür gerilemesi sırasında ne yapıyoruz? Biz bu insanlarla karşılaştığımızda merhaba canım, bak bakalım neyi kaybettin diyoruz. Tabii ki şaka bir tarafa, öyle demiyoruz ama ne diyoruz? Merhaba canım, seninle olsaydı zaten şu an hayatımda olurdun. Bana yaşattığın her şey aslında birer tecrübe olarak bende hatıra kalacak. Bu tecrübeler için sana çok teşekkür ederim. Hayatımdaydın, seni sevdim, sana değer verdim. Bu yüzden tabii ki de benim için çok değerlisin ama artık hayatımda değilsin. Her şey için çok teşekkür ederim. Haydi kendine iyi bak diyoruz ve yüzleşip vedalaşıp gönderiyoruz. Merkür gerilemeleri bu anlamda aşk konusunda işimize yarıyor. Yani aslında aşk evinizin etrafında dolaşan bir takım düşünceler oluyor olacak bu dönemde. Özellikle Nisan'ın ikinci yarısından itibaren sürekli geçmişe, belki işte daha önce ayrılık yaşadığımız eşimize, belki arada çocuklar var. Çocuklar için bir takım şeyleri yoluna sokmaya çalışıyoruz ama nafile, boşa kürek çekiyoruz. O yüzden kendimizi kandırmaktan başka bir şeylere yönelip önümüze bakarsak daha faydalı olacaktır hayatımız açısından. Bu süreçte eskiye dönüş ve yeniyi başlatma yapmıyoruz. Önümüze bakıp önümüzde ne varsa onu değerlendiriyoruz. Yani hali hazırdaki hayatımıza normal bir şekilde devam ediyoruz. Aşk konusunda Nisan ayında bunlara dikkat ediyoruz. Sağlıkla alakalı bu ay içerisinde sağlığınızı etkileyecek çok genel bir durum söz konusu olmamakla birlikte dikkatli olmanızda fayda olacak olan konular var. Neden? Çünkü Mars 17 Nisan tarihinde gerilemeye başlayacak. Yay burcunda hareket ediyor biliyorsunuz. Dolayısıyla sizin 12. evinizde. Bu evde zaman zaman rahatsızlıkları, hoşumuza gitmeyen böyle belalı, istemediğimiz durumları ortaya çıkartabilen bir ev. Beklemediğimiz bir anda beklemediğimiz bir rahatsızlık söz konusu olabilir. Mars da yayda hareket enerjisidir. Dolayısıyla çok hızlı hareket etmemekte, acele kararlar vermemekte, işte araç kullanıyorsak çok hızlı kullanmamakta fayda var. Mars burada 17 Nisan'da gerilemeye başladıktan sonra hukuksal bir takım süreçler daha yavaş ilerlemeye başlayabilir sizin için. Engellenmeler söz konusu olabilir, kısıtlanmalar söz konusu olabilir. Dediğim gibi hareket enerjisi olduğu için bu enerjinin kısıtlandığını siz de hissediyor olacaksınız. Zihinsel olarak da hissedeceksiniz. Oldukça bulanık düşünceler söz konusu olacak. 27 Nisan tarihine kadar burada gerileyecek. 27 Nisan'dan sonra tekrar Akrep Burcu'na geçecek Mars. Gerileye gerileye yeniden Akrep'e geçecek. Akrep'ten gelmişti yaya biliyorsunuz.
Akrep Burcu'nda da 30 Haziran'a kadar gerilemeye devam edecek. Dolayısıyla aslında sosyal çevreniz, dost ve arkadaşlarınızla alakalı da belki de bir şeyleri artık gözden geçirmeniz gereken bir zaman. Yani birileriyle ilişkinizi kesin, işte belki de dostunuz değil düşmanınızdır demek istemiyorum. Aslında bu dönem bir karar almak açısından uygun bir dönem olmayacak. Daha çok gözlemlemek, düşünmek açısından uygun bir dönem olacak. İşte bir takım projeleriniz varsa bunları hemen hayata geçirmek yerine detayları gözden geçirmek, iyice emin olmak, her şeyin tam ve güzel olduğuna, iyi olduğuna emin olmak, bunlarla ilgili çalışmak için daha uygun olacak. Sosyal çevrenizde de aslında bir takım insanların belki de farkına vardınız. Yani hani işte ne bileyim eski iş yerinizden arkadaşlarınız olabilir, hala hazırdaki arkadaşlarınız olabilir, bir projeyi birlikte gerçekleştirdiğiniz arkadaşlarınız olabilir. Bunlarla ilgili bir takım şüphelere düşmeniz, araya biraz mesafe koymaya çalışmanız da olağan olacaktır. Keza bu ayın dolunayı da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek 22 Nisan tarihinde. Dolayısıyla aslında bu size biraz bazı arkadaşlarınızı, dostlarınızı hayatınızdan eleme gibi bir istek de verebilir. Yani birilerini artık eleyim, elimde az sayıda kişi kalsın ve ben onlarla yoluma devam edeyim gibi bir arzu söz konusu olacak olabilir. Genel olarak Nisan ayı bu şekilde. Dediğim gibi aşk konusunda geçmişe dönüş, geçmiş kişilerle karşılaşma ya da işte evliyseniz geçmiş konuların gündeme gelip yeniden masaya yatırılması ve toparlanmaya çalışılması gibi bir durum söz konusu olabilecek. Evle alakalı güzel gelişmeler olabilir. Taşınmak, ev almak, ev satmak gibi durumlar gelişebilir. Onun dışında biraz hareketinizin kısıtlandığı, biraz zihninizin bulandığı bir zamana giriyorsunuz. Yaklaşık 2-3 ay kadar etkili olacak bu süreç üstelik. Çok dikkatli kararlar vermelisiniz bu zaman diliminde. Ve sosyal çevrenizi, projelerinizi yeniden gözden geçirmelisiniz. Bazı insanları elemek isteyebileceksiniz hayatınızdan. Belki birileri çıkıp kendiliğinden de gidebilecek. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.